Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte velet belgeseli çekeceğiz. İyi seyirler dilerim. Beğenirseniz de aşağıdan böyle like atabilirsiniz. Bugün belgesel çekiyoruz. Veletler tam olarak <clears throat> 2006'da başladılar ve Roblox'ta başladılar. Ve bu veletler tamamen genelde Roblox veya Brawl Stars'a geçirirler zamanlarını. Ödev yapmayı sevmezler, okulu sevmezler. Ve oyunu sanki bir tanrılarıymış gibi görürler. <clears throat> Ve genelde böyle anlamsız oyunları oynarlar. Ve siz onlara karşı çıkarsınız ya heceler ya da heceleyip küfreder ya da sizi ikinize bile takmaz. Ancak arkadaşlar öyle bir kötü oyun ki oyunun içinde toksik veletleri görmek gerçekten sokakta bir ağacı, pardon, bir binayı görmekten daha da kolaydır arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, veletler dünyada olduğu sürece Roblox'a girecekler, Brawl Stars'a girecekler ve bu şekilde bu iki oyunu da tamamen katledecekler ve bundan zevk alacaklar. İki oyunu girdikten sonra Roblox'a baktım, futbolda katletmişler. Mesela Roblox'a long atamazsınız futbolda. Mesela Roblox'a long atarsanız ya söverler ya da stop long derler. Sürekli stop long, stop long, longer, longer falan filan derler. Kanserlik bir laflar söylerler. Veya size ana avrat söverler. Gerçekten Adopt Me'ye girdiğimde ne kadar velet kitle olduğunu, ne kadar velet kaynadığını gördüm. Veletler terör haneleridir. Ve veletlerle kavga ederseniz tamamen işte kötü olur. Yani size küfür edebilir, büyükmüş gibi davranabilir. Öyle işte, öyle gibi davranabilir. Ama yaşları en fazla 10 falandır. Yani 11, 10-11 falan yaşları en fazla. Bu arada birleşik, yani normal yazıyor diye o kişi büyük olmuyor arkadaşlar. Öyle bir anlamda değil. Ben mesela 9 yaşında başladım oyuna. Ve 9 yaşında başlamama rağmen Bir de böyle bir beyinsiz hareketleri bulunur. Konuşma şekli açısından masum olabilir ama kavgada masumları çıkarır ve çok ciddi küfredebilir veya heceler, heceleyip küfreder ve kanserlik yapar. Bu veletler oyunlarda bulunduğu sürece oyunların hiç zevki kalmayacak. Futbolda uzaktan şut çekemezsiniz, oyundaki futbolda. Uzaktan şut çekemezsiniz. Çünkü sebebini zaten birkaç saniye önce söyledim. <clears throat> Ve maalesef veletler dünyada yayıldı. Discord'da görebilirsiniz, Minecraft'ta, ama burada yani oralarda biraz daha az velet kitlesi görebilirsiniz. Birazcık ya, birazcık. Her yere almışlar vallaha. Girdiği oyunlar ise hemen hemen her oyuna girebilirler arkadaşlar. Lakin bunlar nerede kanserlik yapacağı bilinmez. Her yerde kanserlik, toksiklik yapabilirler. Daha 31 çekmeyi bilmeyen veletler nasıl oyunu öğrendiler anlamıyorum. Gençler, genç dostlarım varsa arkadaşlar, genç dostlarım, büyük arkadaşlarım, size şunu söyleyeyim. Asla bu oyunu oynamayın, toksik veletler kaynıyor. Yani zaten hiç tavsiye etmiyorum ve tavsiye eden doktorlar da varsa hiç beynine bakmayın. Doktorlar %100 haklı olacak diye bir şey yoktur. İsterse doktor, isterse dünyanın en iyi doktoru olsun, fark etmez. Görüşürüz. Yani dostlarım, kısaca veletler yaşadığı sürece dünya hiç zevk alınacak yer olmayacak. Ve dünya alanı aslında veletlerin oyun alanı. Yani dünya bölgesi artık veletlerin oyun alanı. Herkes o veletlere abidik gubidik yaparken ben nefretle bakıyorum. Yani cidden böyle veletleri şımartıyorlar, oyunlara sokuyorlar, yapmadıkları kanserliği bırakmıyorlar. Bu yüzden ben de CSGO oynarım, Total War Empire oynarım, ETS 2 oynarım. Burada veletlerin sayısı daha az arkadaşlar. Minecraft oynarım. Çok oynarım, böyle GTA 4 oynarım. Şiddetli oyunlardan kaçınmıyorlar ama iyidir. Veletlerin sayısı en çok Brawl Stars'ta ve Roblox'ta görebilirsiniz.